Biz evde bakım ekibiyiz bu şekilde 30 kişiyiz. Mağdur edilen 30 kişiyiz. İçlerinde şoför, temizlik personeli, hasta bakım personeli, farklı kategorilerde çalışıyoruz. Ben 2021 Aralık'ta işime son verildi benim. Şartnameye, bir sonraki şartnameye dahil edilmediğim için. Arkadaşlarım da geçen Perşembe günü bir WhatsApp mesajı ile işten çıkarıldıklarını anladılar. Kimseye bir bildiride bulunulmadı. Kimseye haber verilmedi. Olumlu olursa sizi arayacaklar dendi ve ardından hemen gruptan çıkardılar ve anladılar. Öyle söyleyeyim. Böyle bir mağduriyet var. Biz 2018'den beri buraya emek veriyoruz. Biz kurduk. Dört duvardı bu iş ve biz kurduk. Ciddi emekler verildi. Pandemi gibi zor şartlarda herkes aralıklı çalışırken biz aktif bir şekilde çalıştık. Ciddi emek verildi. Ve tek bir kişi mağdur edilmeden tekrar hakkımızı istiyoruz. Bunun için buradayız.